Yeni bir projeden herkese selamlar. Şu anda gördüğünüz gibi Mood Metro'nun satış ofisinin önündeyim. Bugün Sincan tarafındayım. Size biraz bölgeyi göstereyim. Bakın, burası bulvar. Otobüs durakları hemen burada ve şurası metro. Buradan devam ettiğimizde şurada yeni bir proje var. E, o da bölgesinin iddialı seçeneklerinden bir tanesi. Kanalda videosunu bulabilirsiniz. İzlemediyseniz mutlaka ona da bakmanızı öneririm. Şu anda gördüğünüz gibi Mood Metro'nun satış ofisinin önündeyim. Bugün tanıtım galası var. Yeni bir proje. Özellikle bu bölgede bu tarz bir proje yok. Bölgesi için yenilikçi diyebileceğimiz farklı daire seçeneklerine sahip gerçekten yeni bir proje burası. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. İsterseniz içeri doğru girelim. Bayağı bir yoğunluk var gördüğünüz gibi. Şöyle projeyi biraz maketten size göstereyim. bir artı bir ve iki artı bir seçenekler mevcut. Kırmızılar satılmış. Şu an satışta olan bölüm, şu gördüğünüz bölüm. Ortasında gördüğünüz gibi bir iç avlu, iç peyzaj alanı var. Yatay mimari, dört beş katlı burada çoğunlukla projeler. Şu an gerçekten büyük bir yoğunluk var. Evet, bir artı bir örnek daireye girdim şu an. Size şöyle geniş bir göstermek istiyorum. Gerçekten oldukça modern, çok güzel bir mutfağı var. Bakın, hemen karşımızda pişirme bölümü. Buradan döndüğünüzde lavabo ve köşede fırınıyla burası tamamlanmış. Gerçekten şık görünüyor. Hemen şurayı biraz kapatayım. Çok ses gelmesin. Heh. Bakın. Gördüğünüz gibi tavana kadar burada dolaplar devam ediyor. Ve şuradaki derinlik efektine bakın. Gördüğünüz gibi farklı derinliklerde dolaplar. Gerçekten hem o tavan yüksekliğine güzel bir vurgu yapmış. Hem de kullanışlılıkta tabii ki size artı bir depolama alanı demektir. Hemen kapının arkasında gördüğünüz dolaplar yine tavana kadar. Bu sefer açık renkler tercih edilmiş. Şöyle içlerine bakacak olursak kurutma ve çamaşır makinesi için alan burada yaratılmış. Ve hemen köşede de yine raflı alanlar, askı alanları ve ayakkabılarınız için raflı alanlar mevcut. Şuradan bir kere salonu göstereyim. Proje bir artı bir ve iki artı birlerden oluşuyor. Yaklaşık kırk beş elli metrekare civarında kullanım alanına sahip bu daire.
Şöyle geniş olarak size göstereyim. Gerçekten yeterli bir kullanım alanına sahip bir artı bir için. Balkona çıkalım. Bu daire ile gerçekten çok uyumlu. Şuradaki çalışma bölümü benim çok hoşuma gitti. Köşedeki alan bu şekilde değerlendirilmiş. Burada manzaraya karşı yaz kış çalışmanız için çok hoş bir ortam yaratılmış. Hemen şu karşımda gördüğünüz alanda inşaat şu an başlıyor. Daha temel aşamasında diyebiliriz. Bölge genel olarak bu şekilde. dört beş katlı yapılardan oluşuyor genellikle. Yatay mimariye sahip bir proje zaten burası da. Ve bu cepheye bakan bahçe kullanımlı yaklaşık elli metrekare bahçe kullanımı olan bir artı bir teraslı seçenekler de mevcut. Bunlar gerçekten çok ilgimi çekti açıkçası. Banyosuna da bakalım. Oldukça ferah bir banyo. bir artı birlerde genelde daha ufak banyolarla karşılaşıyoruz. Burası gerçekten yeterli bir kullanım alanına sahip geniş, ferah bir banyo alanı. Yatak odasına da bakalım. Yatak odası oldukça yeterli bir büyüklüğe sahip. Standart bir pencere camı var burada gördüğünüz gibi. Ve şöyle genişliğini buradan görebilirsiniz. Çift kişilik bir yatak konulmuş. İki tarafında komodin alanları olmasına rağmen kenarlarında bakın ne kadar boşluk var. Ve burada yaklaşık altmış santimetrelik bir derinliğe sahip gardırop alanı oluşturulmuş olmasına rağmen gerçekten geniş, ferah bir yatak odası. İlgi çekici bir proje, bölgesi için yenilikçi bir proje. Sizinle paylaşmak istedim. Hem lansmandan bir görsel olsun, bir video olsun, hem de dairenin detaylarını görmüş olun hızlıca. Kanalda bunun gibi birçok video bulabilirsiniz. Lansmanlara gitmeye devam edeceğim. Sizin için videolar çekmeye devam edeceğim. Tüm merak ettiklerinizi, sizin için gidip görmemi istediğiniz bölgeleri ve projeleri bu videonun altına yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yeni bir projede görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.